Arkadaşlarımız hazır olduğunda başlayabiliriz. Değerli basın mensupları, bugün Demokrasi ve Atılım Partimizin genel merkezinde Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu ve değerli heyetini ağırladık. Öncelikle bu nazik ziyaretleri için hem Sayın Genel Başkan'a hem de çalışma arkadaşlarına teşekkür etmek istiyorum. Ülkemizin çok çok yoğun bir gündemi var. Her alanda sorunlar var ve bu sorunların hepsi büyüyor. Son dönemde de çözüm üretilen bir sorun maalesef yok. Her alanda sıkıntılar büyüyor, her alanda krizler çoğalıyor, derinleşiyor ve şu anda ülkeyi yönetenlerin de artık bu ülkenin sorunlarına çare üretme, bu ülkenin sorunlarına çözüm üretme kapasitesi kalmadı. İşte böyle bir dönemde Türkiye'nin gerçekten bu büyük potansiyelini, bu güçlü ülkenin büyük potansiyelini açığa çıkaracak ve bu ülkenin demokraside de, ekonomide de hak ettiği yere gelmesini sağlayacak büyük bir değişime ihtiyaç var. Bu değişimin en önemli alanlarından bir tanesi sistem. Yani güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş. Hatırlayacak olursanız tam bundan bir sene önce 28 Ocak 2021 tarihinde ben Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'ne arkadaşlarımızla beraber bir ziyarette bulunmuştum. Ve o ziyaretin sonunda yaptığımız ortak basın toplantısında değerli Genel Başkan Sayın Kılıçdaroğlu ile beraber güçlenmiş parlamenter sistemle ilgili ikili bazda bir işbirliği süreci, bir çalışma sürecini başlattığımızı ortak bir şekilde ilan etmiştik. Ve tam bir sene sonra bu ikili bazda başlayan çalışmanın daha sonra 6 partinin masasında yer aldığını ve 6 partinin beraberce üzerinde çalıştığı ve üzerinde mutabakat oluşturduğu bir çalışma haline gelmesinden biz tabii çok mutlu olduk. Türkiye'nin siyaset tarihinde herhalde çok önemli bir noktadır bu. Güçlenmiş parlamenter sistemle alakalı oldukça güzel ve detaylı bir çalışmanın 6 siyasi partinin mutabakatıyla belli bir noktaya getirilmesi son derece önemli bir başarıdır. Bundan sonraki süreçte de artık bunun uygulanmasıyla alakalı konuları yine beraberce çalışmaya başlamamız gerekecek. Uygulaması dediğimiz en önemli konu tabii ilk seçimle parlamenter sisteme geçiş arasındaki o geçiş sürecinin yol haritası. O geçiş sürecinin nasıl çalışacağı.
Bu konuyla ilgili de yine ortak bir çalışma başlatmanın önemli olacağını düşündük. Bu konuda da bugünkü görüşmemizde mutabık kaldık. Tabii ki tüm siyasi partilerle, yani 6 siyasi partiyle de bu konunun görüşülmesi ve geçiş süreciyle ilgili de yine 6 partinin beraberce çalışacağı bir sürecin başlatılmasının önemli olacağı konusunda görüş birliğine vardık. Ve önümüzdeki süreçte süreç nasıl işleyecek? Adım adım bunun takibini yine ilgili arkadaşlarımızla beraber yapacağız. Bugünkü görüşme gündemimizde baştan da söylediğim gibi ülkemizin sıkıntıları, bu sıkıntılı ortamdan çıkış, güçlenmiş parlamenter sistem ve güçlenmiş parlamenter sistemle ilgili geçiş sürecinin yol haritası vardı. Bu şekilde güzel, oldukça verimli ve kapsamlı bir görüşmeyi gerçekleştirmiş olduk. Ben tekrar bu ziyaretler için değerli Genel Başkan'a teşekkür ediyorum ve sözü şimdi kendisine bırakıyorum. Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Genel Başkan. Efendim son derece verimli ve güzel bir görüşme gerçekleştirdik. Sayın Genel Başkan az önce ifade ettim. Güçlendirilmiş parlamenter sistem dolayısıyla 6 siyasi partinin bir araya gelip Türkiye'nin ufkunu açması, yeni bir yol haritası, ciddi bir yol haritası açması son derece değerli. Bizim siyaset tarihimiz açısından da son derece değerli bir çalışma. Bu çalışmayı önümüzdeki süreç içinde kamuoyuyla paylaşacağız. O konuda da liderler olarak bir araya gelip bunu kamuoyuyla paylaşacağız ve bizim için de son derece değerli, toplum için son derece değerli, bizleri dinleyen vatandaşlarımız için son derece değerli. Dolayısıyla Türkiye yeni bir ufuk açma konusunda kararlılığımızı gösteriyor. Geçiş süreciyle ilgili de Sayın Genel Başkan'ın bir önerisi oldu. İktidar olduğumuzda geçiş sürecinde neler yapmalıyız, neler olmalı diye. O konu da son derece değerli. Bizim açımızdan da, diğer bileşen partiler açısından da son derece değerli. Neyi nasıl yapacağımızı bugünden düşünmek ve toplumun önüne sağlıklı bir yol haritası koymak aslında bir anlamda bizim sorumluluğumuz. Bu sorumluluğun gereğini önümüzdeki süreçte inşallah güçlendirilmiş parlamenter sistemde nasıl bir başarı sağladıysak ve bunu önümüzdeki süreçte kamuoyuyla paylaşacaksak yol haritasında da yine ciddi, tutarlı bir çalışma umarım bütün siyasi partiler bir araya gelerek yapacaklardır.
Bu arada tabii Sayın Genel Başkan'la ekonomiyi de konuştuk. Diğer konuları da konuştuk. Ekonomideki tabloyu da konuştuk. Özellikle enerji konusu, elektrik fiyatları, enerji, doğalgaz fiyatları, bu fiyatların sanayiye getirdiği maliyet, o maliyetin vatandaşa yansıması, bunlar da elbette görüşüldü. Organize sanayi bölgelerinde 3 gün süreyle doğalgazın kesilmesi, üretimin aksaması bizim Cumhuriyet tarihinde karşılaştığımız ilk olaydır. Bu kadar vahim bir tabloyu Türkiye hak etmiyor. Bu şunu açık ve net olarak gösteriyor. Türkiye yönetilmiyor. Türkiye savruluyor. Sorunları çözüme iradesi yok ortada. Sorunların arkasına takılıp giden ve savrulan bir iktidar var. Her açıdan, bizim açımızdan özellikle son derece kaygı verici bir tablo. Hiçbir öngörülerinin olmadığını da net olarak ortaya koyan bir tablo. Değerli basın mensupları, size şu rakamları vereyim. Bakın, 2021 yılının Ekim ayında depolama kapasitemiz %54. 2021'in Ekim ayında. 2018'in Ocak ayında depolama kapasitemiz, daha sonra depoda bulunan doğalgaz miktarı 2018 Ocağı'nda %73. 2019 Ocağı'nda %72. 2020'nin Ocağı'nda %60. 2021'in Ocağı açıklanmadı ama Ekim'inde %54. 2022'nin Ocak ayında depolama kapasitesi değil, var olan doğalgaz %32 seviyesine inmiş durumda. Devleti yöneten kişi, irade şunu görmek zorunda. Ya bu kışın doğalgaz kesilirse ne olacak? Var olan depolar doldurulmuyor. Niçin doldurulmuyor? Neden sanayi üretiminde bu kadar ciddi bir aksaklığın ortaya çıkmasına izin veriliyor? Bu Türkiye'nin yönetilmediğini gösteriyor. Böyle bir acı tablo var. Bunu da bu vesileyle değerli basın mensuplarıyla paylaşmış olayım.
Yani arkadaşlar sadece Merkez Bankası'nın rezervleri tüketilmemiş. Arka kapıdan biliyorsunuz ülkenin doğalgaz rezervleri de maalesef dikkatli yönetilmemiş. Merkez Bankası rezervini tüketen hükümet aynı savruklukla ülkenin doğalgaz rezervini, yani depolarında olması gereken stratejik rezervleri de maalesef düzgün yönetmemiş, onu da tüketmiş. Buradan o anlaşılıyor. Evet, eğer sorusu olan arkadaşlarımız varsa soruları alalım. Evet, sizden başlayalım, hanımefendiyle başlayalım. Buyurun.
Efendim siz de
Bir mikrofon gelsin ki herkes duysun.
sorum her ikinize de olacak. Siz de değindiniz aslında ama biraz KRT Televizyonu Bala Ateş. Efendim, ikiniz de konuşmanızda değindiniz ama birazcık açmak gerekirse İran kaynaklı olarak elektrik ve doğalgazda kesinti yaşandığı, yaşanacağı ifade edildi. Gerekçe olarak İran'daki gaz akışındaki sıkıntı gösterildi ama sizce asıl gerekçe ne olabilir? Bir değerlendirme de alabilirsek ikinizden de.
Buyurun.
İran hükümetinin yaptığı resmi açıklamaya inanmak zorundayız. Bir devlet bir açıklama yapıyorsa o açıklamanın doğru olduğuna inanmak zorundayız. Burada sorun yeni bir sorun değil aslında. Geçmişte de kış aylarında zaman zaman doğalgaz kesintileri oldu. Ama depolarımız doluydu. Sorun var olan depoların doldurulmaması. Düşünün, 2018 Ocağı'nda var olan depolardaki gaz %73 olan da oranda depolar dolu, şimdi %32 seviyesinde. Niçin? O dönemin iradesiyle bu dönemin iradesi arasında ciddi bir fark var. Çünkü o dönem kısmen olsa acaba yönetilebiliyor muydu diye ülke, en azından liyakatli kadrolar kısmen de olsa vardı. Şimdi kimse yok. %32 seviyesine inmiş. Fatura kime çıkıyor? Fatura sanayiciye çıkıyor. 3 yıl, 3 ay süreyle diyor. 3, affedersiniz, 3 gün süreyle ben şey vermeyeceğim diyor. Doğalgaz vermeyeceğim size. Elektrik üretimi olmayacak diyor. Fatura kime çıkıyor? Sanayiciye çıkıyor. Sonuçta hepimize çıkıyor fatura.
Evet, yani bu gerçekten doğalgaz depoları varken, hele hele kışa girerken bu depoların tam kapasiteyle kullanılmamış olması affedilebilir bir hata değil. Yani şu andaki sistemin yürümediğini, ülkeyi yöneten sistemin ve zihniyetin bu ülkeyi artık yönetemediğinin bir örneği daha. Stratejik petrol rezervleri, yani depoları, stratejik doğalgaz depoları, bunlar bir ülke için çok önemlidir. Yani dışa bağımlılığın olası risklerine karşı ülkeyi korur. Bunun için o kadar depolama kapasitesi oluşturuldu. Bunun için o kadar yatırım yapıldı. Eğer kışın ortasında elimizdeki doğalgaz depoları boş bir şekilde ya da tam kapasitesiyle kullanılmayan bir şekilde bu kışa girdiysek bu çok ciddi bir yönetim zafiyetidir ve şu andaki ülkeyi yöneten sistemin ve zihniyetinde artık işlemediğinin bir başka vahim örneğidir maalesef. Buyurun.
Artı TV'den Hayri Demir. Altı Muhalefet Partisi'nin yaptığı çalışmanın tamamlandığı belirtildi. Bu konuda Ocak başında bir kamuoyuna açıklanması beklentisi vardı ama Ocak ayı neredeyse bitmek üzere. Ne zaman açıklanacak? Genel başkanların katılımıyla mı? Bu konuda nasıl bir takvim işletilecek?
Güçlendirilmiş parlamenter sistemle ilgili çalışmalar yeni sonuçlandı. Büyük bir uyum var. Önümüzdeki süreç içinde diğer sayın genel başkanlarla da konuşacağız. Umarım bütün genel başkanların katılımıyla kamuoyuyla paylaşacağız sonucu.
Evet, yarın akşam biliyorsunuz bu altılı komisyon yine bir araya gelecek yarın akşam. O komisyonda iletişimin takvimi, yöntemi, bütün bunları beraberce, düzeltiyorum, çarşamba akşamı. Çarşamba akşamı bir araya gelecekler arkadaşlar. Bunların hepsini konuşup bir karara bağlayacaklar. Biz zaten arkadaşlarımıza yetki devrini çoktan yapmış durumdayız. Komisyon neye karar verirse en azından biz DEVA Partisi olarak komisyonun kararına uyarız, öyle diyeyim yani. Buyurun.
Fırat Irmak, Fox Haber. Efendim, Maliye Bakanı Nurettin Nebati'nin hafta sonu bazı açıklamaları olmuştu. Merkez Bankası'nın Merkez Bankası'nın ve politika faizini önemsizleştirdik. Merkez Bankası'nın bağımsızlığı yok öyle bir şey. Siyasetçi olarak biz sorumluyuz dedi. Hem bu açıklamaları hem de enflasyonla ilgili de bir açıklaması oldu. 2022 sonuna kadar %30'un altına enflasyonun inme potansiyeli yok dedi. Her iki lidere de olacak değerlendirmeniz.
Evet, buyurun.
Sayın Nebati aslında hepimizin bildiği bazı gerçekleri rahatlıkla dile getiriyor. Merkez Bankası'nın bağımsızlığı yok diyor. Ben sorumluysam diyor, ne demek bağımsızlığı? Dolayısıyla ben ne talimat verirsem Merkez Bankası da onu yapmak zorunda. Ama yasası öyle demiyor, önemli değil. Zaten anayasa askıdaysa yasalar da askıdadır. Dolayısıyla böyle bakıyor. Politika faiziyle ilgili söylediği, eğer politika faizi sorun olmaktan çıktıysa, diyorlardı zaten bu faiz doğru değil diye, o zaman sıfırlasınlar faizi. Talimat versinler, faizi de sıfırlasınlar, mesele de bitmiş olur yani.
Evet, yani bu Merkez Bankası'nın politika faizi önemsiz de, yani Eylül'den bu yana %19'dan %14'e Merkez Bankası'nın faizinin düşmesiyle eş zamanlı olarak, ki Merkez Bankası'nın faizi nedir? Bankaların ödediği faizdir. Bankaların Merkez Bankası'nın ödediği faizdir. Eş zamanlı olarak vatandaşın faizine ne oldu? Bir de ona bakmak lazım. Yani eş zamanlı olarak vatandaşın faizi, yani asıl ticari kredilerin faizi, ihtiyaç kredilerinin faizi 5 puan, 6 puan, 7 puan arttı. Hazinenin borçlanma faizi daha Eylül ayında %17 iken Yıl sonunda %25'e çıktı. Dolayısıyla Merkez Bankası'nın uyguladığı faiz önemsiz de niye döviz kuru Eylül ayında 8.30'da bugün 13,5 civarında dolaşıyor? Yani bunları da herhalde hükümetin açıklaması lazım. Yani yanlış zamanda yanlış iş yapmanın bedelini tüm toplum çok ağır ödüyor. Bu bedeli şu anda inanılmaz yüksek elektrik faturaları olarak her hane halkı ödüyor. İnanılmaz yüksek doğalgaz faturaları olarak toplumumuzun büyük bir kesimi bu yanlış kararların faturasını ödüyor. Yani döviz kuru 4 aylık bir sürede 8.30'dan 13.5'a çıkmasaydı ne elektrik fiyatları bu kadar artardı ne de doğalgaz fiyatları bu kadar artardı. Yani bir tek kişinin yanlış bir tezinin inatla, ısrarla koskoca bir ülkeye dayatılmasının sonucunda 84 milyon bedel ödüyor. Bu yanlış uygulamaların sonucunun bedelini herkes ödüyor. Vatandaşlarımız şu anda sadece sabrediyor. Yani seçim günü nasılsa bir gün gelecek diye vatandaşlarımız sadece sabrediyor. Eğer hala bugün itibariyle vatandaşlarımızda eğer bir pasif bir isyan varsa, pasif bir haykırış varsa bu pasif duruşun tek sebebi bir gün seçim sandığının insanların önüne geleceği beklentisi doğrusu. Buyurun.
Bağımsızlığı ile ilgili, Merkez Bankası'nın bağımsızlığı ile ilgili böyle bir şey yok. Sorumlu siyasetçiler dedi.
Yani açıp bir Merkez Bankası'nın kanunu okumalarında büyük fayda var ya. Yani hukuk dışı çalışmaya çok alıştıkları için. Yani bir ülkenin cumhurbaşkanı çıkıyor, ben Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına uymuyorum diyor, saygı duymuyorum diyor. Alt mahkeme Anayasa Mahkemesi'nin kararına uymuyor, uymayabilir diyor. Zaten anayasayı yok sayan, hukuku hiçe sayan bir yönetim zihniyeti varsa, Merkez Bankası'nın kanunda bağımsız yazdığı halde bağımsız değil diyen bir bakanın olması bu resim içerisinde çok da şaşırılması gereken bir şey yok. Yani hukuka bağlılık, hukukun üstünlüğü, böyle bir şey artık aramayın bugünkü hükümette yani. Bugünkü hükümette hukuk yok, keyfilik var. Yani kural yok, ben yaptım oldu bitti demek var yani. Dolayısıyla açsınlar Merkez Bankası'nın kanunu okusunlar, ne yazıyormuş kanunda yani. Dolayısıyla bu konu gerçekten herkese zarar veriyor. Yani sadece ülkeyi yöneten 3-5 kişi kendi kararlarının, yanlış işlerinin sonucunu, ceremesini çekseler öyle değil. 84 milyon şu anda ağır bir bedel ödüyor bu yanlış işler yüzünden. Buyurun.
Sercan İke, Tele1. Efendim bugün RTÜK olağanüstü bir toplantı sonrasında Tele1'e ve başka kurumlara da yine ağır cezalar verdi. Bununla ilgili her iki genel başkan neler söylemek ister? Ayrıca bir de 3. ittifakla ilgili iki genel başkanın da değerlendirmelerini alabilir miyiz?
RTÜK'ün bir infaz kurumu haline dönüştüğünü biliyoruz zaten. Normal gününü bile beklemeden, aldıkları talimatın gereğini yerine getiren, bağımsız iradesi olmayan bir kurum. Öyle düşünüyoruz. Yaptığı uygulamalarda bizi haklı, ya bu görüşümüzü haklı kılıyor. Dolayısıyla televizyonların yayınlarına müdahale etmem, onları cezalandırma ve bu cezalandırmayı yaparken sadece iktidara eleştiren kanallara bu cezayı verme, iktidarı öven kanallara ise hiçbir yaptırımın uygulanmaması, bir çifte standardın uygulanması orayı bir infaz kurumu haline dönüştürmüş durumda. Başındaki kişinin de bağımsız bir iradesinin olduğunu düşünmüyorum. Alınan talimatın gereğini yerine getiriyor diye düşünüyorum. Diğer sorunuz üçüncü ittifak olabilir. Demokrasilerde üçüncü ittifak da olabilir. Siyasal partiler iki ittifakın dışında kalan ya da iki ittifaka mesafeli olan diğer partiler bir araya gelebilirler. Bir üçüncü ittifakı oluşturabilirler. Demokratik standartlarımızın gelişmesi açısından, demokrasinin daha sağlıklı bir zeminde yürümesi açısından önemsiyorum, önemlidir.
Bu RTÜK yoluyla televizyon kanallarına verilen cezaların önemli bir kısmı, büyük bir ağırlığı aslında hükümetin elindeki denetim sopasını kendi istediği çizgide yayın yapmayan kuruluşları yola getirme, kendilerine göre yola getirme çabası olarak ben görüyorum. Ağırlıklı olarak maalesef kararlar böyle. Normalde bağımsız işlemesi gereken RTÜK sadece biliyorsunuz kararlarla işlemiyor. Bazen direkt telefon ediliyor. Yani resmi karara dökemedikleri konularda da telefonla uyarıyorlar, tehdit ediyorlar. Bazen teşvikler oluşturabiliyorlar kendi kafalarına göre. Fakat bir ülkede sorunların çözülmesini istiyorsak, sorunların çözülmesi öncelikle ifade özgürlüğüyle başlar. Basın özgürlüğüyle başlar. Sivil toplumun ve meslek örgütlerinin bağımsız ve özgür bir şekilde kendilerini ifade etmeleriyle ancak sorunların çözümüne başlayabiliriz. Sorunları konuşmanın yasak olduğu, eleştirileri ifade etmenin yasak olduğu, eleştirel yayın çizgisi izleyen kuruluşların sürekli ceza gördüğü bir ülke sadece demokrasinin ve ifade özgürlüğünün iyi işlemediği bir ülke olarak kalmaz. Aynı zamanda hiçbir sorununu çözemeyen bir ülke olur. Çünkü önce sorunları konuşmanız lazım ki çözüm üretin. Önce teşhis, hastalığı teşhis edin ki tedavi aşamasına geçebilin. Bu kabul edilebilecek bir şey değil.
Bu ikinci sorunuza gelince tabii ki bu her siyasi partinin kendi hür, bağımsız kararıdır. Siyasi partiler arasındaki işbirliklerinin farklı boyutları olabilir. Bu işbirliğinin boyutu bazen ittifak, bazen seçim sonrası koalisyon şeklinde olabilir. Bu demokrasinin özgürlükler içerisinde değerlendirilmesi gereken bir husustur. Ama biz kendi adımıza, DEVA Partisi adına söyleyeyim, bizim böyle bir üçüncü ittifakla ilgili herhangi bir partiyle herhangi bir görüşmemiz yok. Öyle bir çalışmamız da yok. Onu ifade etmekte de fayda görüyorum kendi partimiz açısından. Buyurun.
K24 televizyonundan Vural Erişmiş. Biliyorsunuz ki bugün 24 Ocak Dünya Uluslararası Eğitim Günü ve şu anda Türkiye'de devam eden bir Kürtçe seçmeli ders süreci var. Her iki genel başkan da bu Kürtçe seçmeli ders konusundaki görüşlerini almak isteriz.
Buyurun.
Kürtçe seçmeli ders konusunda eğer bir engel varsa engelin giderilmesi lazım. Yoksa insanlar bağımsız olarak herhangi bir yabancı dili, herhangi bir ana dili öğrenebilirler. O konuda eğitim de verilebilir. Bir engel varsa bu engelin de kaldırılması gerekir.
Evet, yani bu topraklarda en çok konuşulan, en çok kullanılan ikinci dilin, bir ana dilinin böyle vesilelerle gündeme gelmesine gerçekten biz çok üzülüyoruz. Yani normal bir demokraside, işleyen bir demokraside bunların konu dahi olmaması lazım. Gereken neyse yapılması lazım. Zaten biz daha önce yaptığımız açıklamalarla son birkaç günde sosyal medya paylaşımlarımızda bu konudaki duruşumuzu çok açık, net ifade ettik. Buyurun. Kendinizi yine tanıtarak sorarsanız memnun olurum.
Eyüp Demir, Amerika'nın Sesi. Bugün Muharrem İnce'nin bir açıklaması oldu. Israrla vurgulu bir şekilde muhalefetin TOBB Genel Başkanı ile görüşüp ve Cumhurbaşkanlığı adaylığı teklifi götürdüğüne dair bir yaklaşım oldu. Bu konuda ne düşünürsünüz? Bir de TOBB Genel Başkanı'na Rıfat, evet.
Cumhurbaşkanlığı adaylığını
Bir de Diyarbakır'da mitinginiz olacak, CHP'nin mitingi olacak. Bu konuda özel bir mesajınız olacak mı? Teşekkürler.
Sayın İnce'nin yaptığı açıklamayı bilmiyorum. Hangi haber kaynağına dayanıyor onu da bilmiyorum. Herhangi bir bilgim yok. Dolayısıyla yorum yapma şansım da yok. Çünkü böyle bir olay da yok. İkincisi, evet, Diyarbakır'a gideceğim. Ayın 27'sinde gideceğim Diyarbakır'a. Diyarbakırlılara buradan selam gönderiyorum. Şuna kesinlikle inanıyorum. Bu ülkeye demokrasi gelecekse, bu ülkede demokrasi olacaksa, bu ülkede herkes kimliğinden ötürü ötekileştirilmeyecekse, inancından ötürü ötekileştirilmeyecekse bunun yolu Diyarbakır'dan geçer. Diyarbakırlara bunu anlatacağım, bunu söyleyeceğim. Düşüncelerimi aktaracağım. Onların sorularını da ayrıca büyük bir samimiyetle yanıtlayacağım.
Evet, başka sorusu olan buyurun.
Bekir Mert, Bengü Türk Televizyonu. Efendim sorum Sayın Kılıçdaroğlu'na olacak. HDP'nin içinde bulunduğu 3. ittifak konusuna değinmişsiniz. Bu konuyu biraz açar mısınız efendim?
Arkadaşlar,
HDP'nin içinde olduğu ayrı bir 3. ittifak konusu.
üçüncü ittifakı siz nasıl okuduysanız gazetelerden ben de öyle okudum.
Son açıklamalarınız.
Yani üçüncü ittifak kurulabilir mi? Kurulabilir tabii. Yani biz kurulmasın diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Ayrıca kurulursa bunun demokrasi açısından da önemli bir açılım olduğunu da söyledim. Yani bir üçüncü ittifak olur. Ne bileyim bir dördüncü ittifak olur. Bilemiyoruz tabii. Ama işin özü şu. Demokrasiyi büyütme konusunda bizler, Sayın Genel Başkan, biz elimizden gelen bütün çabayı gösteriyoruz. Yani bu ülkede gerçek anlamda demokrasi olmalı. Bu ülkede gerçek anlamda insanlar düşüncelerini özgürce ifade edebilmeli. Gerçek anlamda bu ülkede gazeteciler yazı yazabilmeli. Attığı tweet dolayısıyla bir kişinin sabahın köründe evi basılmamalı. Bütün bunları düşünüyoruz ama dediğim gibi üçüncü ittifak ne olur? Bir araya gelirler mi? Anlaşırlar mı? Anlaşamazlar mı? Bilemem ama demokrasi varsa, ittifak kurmak istiyorlarsa elbette kurulmalı ve biz de ona saygı göstermeliyiz. CHP olarak görüşümüz bu.
Evet, herhalde başka soru yok, göremiyorum. Evet, tekrar teşekkürler. Hepinize iyi günler diliyorum.